Evet arkadaşlar, bu bir tanışma videosudur. Bu kanalı ben artık tek başıma devam edeceğim. Çünkü arkadaşım bu kanaldan ayrıldı. Onun ailesi izin vermedi. Ben bu kanalı nasıl açtım? Aa, ben böyle kanalları seviyordum. Ee, açmak istiyordum. Arkadaşım bence aç dedi. Çok güzel olur dedi. Beraber açalım dedi. Ben de kabul ettim. Sonra o kanaldan ayrıldı. Ben kanalı tek başıma devam ettim. Ve, ad, ve bu da bir tanışma videosu. Tanışıyoruz. Benim adım Kerim Arda. Soyadım Akın. Annemin adı Berra. Babamın adı Sinan. Ablamın adı Şeyma. Kardeşim yok ama kedim var. Ee, şey dişi adı Melza. Ve takipçilerim benim ailem. Takip, takipçilerim de benim ailem. Arkadaşlar bu kanala abone olun. Bu kanala abone olun. Bu kanalda emek var. Bu kanalda emek var.